Karakterlerden bahsedecek olursak ana karakterimiz McMurphy ve hemşire Ratched. McMurphy otuz sekiz yaşında olup özgür, özgür ruhlu, tembel, çok kavgacı, kural tanımayan ama en önemli özelliği de zeki olan birisidir. McMurphy beş kez yaptığı saldırılardan ve bir kez de on beş yaşındaki bir kıza tecavüz etmek suçlarından tutuklanıyor. Normal olmayan davranışlarından dolayı hapishaneden akıl hastanesine gönderme kararı alınıyor. Hastanede akıl hastanesinde olan Ratched, hastanedeki tüm kontrolü elinde tutmayan bir, elinde tutmaya çalışan bir hemşiredir. Bu hemşireyle McMurphy sürekli bir çatışma halindedir. Çünkü McMurphy kural tanımayan asi bir insandır. Ee, Ratched ise tüm otoriteleri elinde tutmaya çalışan çok mesleğine düşkün bir hemşiredir. McMurphy sürekli kaçma isteği olan bir hasta gibi görünse de aslında deli taklidi yapan bir hastadır. Deli taklidi yapıp hapishaneden kaçmak isteyen bir hasta. McMurphy bu şekilde kendini akıl hastanesinde kapatmaya başarabilmiş bir hasta. Bu sayede bu akıl hastanesine gidiyor, akıl hastanesine yatırıyor kendi kendini. Tam zaten hikaye de tam olarak burada başlıyor. McMurphy hastanedeki günlerini arkadaşlarıyla işte kağıt oynayarak, e, arada bir taşkınlık yaparak ya da doktorlarla, hemşirelerle e, konuşarak geçiriyor. Onlara taşkınlık yaparak geçiriyor. Aslında McMurphy'nin kişilik bozukluğunun olduğunu da düşünülüyor. Hikayeye bakılacak olursa. Akıl has-, deli hastanesinde bir akıllı olarak geçse de e, yine de bir kişilik bozukluğunun olduğu düşünülüyor. Çünkü çok fazla, e, çok fazla taşkınlık yapıyor. McMurphy, McMurphy'nin davranışlarına ilk başta birçok insan karşı çıksa da sonradan e, grup gruplar McMurphy'ye bağlılık göstermiştir. McMurphy nasıl hapishaneden kaçmak için bazı e, planlar yaptıysa hastaneden kaçmak için de bu planları yapıyor. McMurphy de aslında kişilik bozukluğunun o, izleyenler arasında kişilik bozukluğu olduğunu düşünenler de e, McMurphy'de çok fazla sinirlilik, saldırganlık, dürtüsellik özelliklerinin olmasından kaynaklandığını düşündükleri için bu şekilde olduğunu düşünüyorlar izleyenler arasındaki seyirciler.
E, McMurphy ile hastanede iyi anlaşan birisi var. Bir şef. Aslında sağır ve dilsiz gibi dursa da sağır ve dilsiz değil. Kendini sadece öyle tanıtmış birisi. Herkese karşı duvar örmüş birisi. Ve bunu sadece McMurphy'ye karşı açıyor. Ve bunu da e, neden öyle olduğunu da ilerleyen zamanlarda görüyoruz ki eski e, hayatında, hastaneden önceki hayatında Kızılderili olduğu için eşinden ve çevresinden hep aşağılandığı için böyle olduğunu görüyoruz. Filmde bir grup sahnesi var. Bu grup sahnesindeki insanlardan olan Billy, Billy'nin şizofren olduğunu düşünülüyor aslında. Çünkü ilk başta kız arkadaşına evlilik teklif ettiğini söylese de Billy'nin annesi e, böyle birinin olmadığını ve böyle bir görüşmenin olmadığını söylüyor. Billy'de kekemelik de var. Bu kekemelik de sosyal bir fobi e, oluşturuyor e, bence Billy'de. E, şimdi McMurphy'nin yaşattığı bir olaydan sonra Billy de bu kekemelik gidiyor korkudan. Tekrardan normal insanlar gibi konuşuyor. E, hemşire böyle bir olayı ailesine yansıtmaması gerektiğini söyleyip Billy'yi tekrar korkutunca Billy tekrar kekeme haline dönüyor. Bu da hepimizin aklında ve acaba hastane insanları daha mı çok hasta ediyor yoksa iyileştirmek için e, ilaçlar iyileştirmeye yarıyor mu sorusunu aklına getiriyor. Toplum insanlara bir kalıp yaratır. Ve bu kalıbın dışında olan herkes ya delidir, ya aptaldır, ya salaktır. Yani topluma uymayan herkes muhtemelen delidir. Yani aslında bu deli hastanesine yatırılan, bu akıl hastanesindeki olan insanların birçoğu da aslında akıllı. Ve diğer insanların, toplumdaki insanların o kalıplara uyan insanlardan çok daha akıllılar. Ama bu durum insanlar için iyi olmadığından dolayı bu, bu insanlar hastanede. Filmde totaliter, totaliter ve otoriter görüşü reddedecek unsurları fazlaca içermektedir. Film. Şimdi, e, birlik olmayı, kardeşliği, insanlık sevgisini ve insanlık sevgisini, insanlık sevgisi gibi unsurları da gizli ve derin bir şekilde filme yerleştirilmiştir. Yani aslında e, oradaki insanlar oradan çıkabilir, iyileşebilir, hayatlarına devam edebilirler, kaçabilirler ama bunları hiçbiri yapmıyor. Çünkü insanların dışarıda onlara verdikleri kötü bakış, onları, onları damgaladıkları için bu damgayı yok edemeyeceklerinden ötürü deli kalmayı tercih ediyorlar. Çünkü insanlar böyledir. İnsanlar dışarıda e, herkese bir kalıp oluşturur, herkesin bir normu vardır ve onun dışındaki herkes herkese kötü bakılır.
Aslında filmde anlatılmak istenen şey deli hastanesinin dışındaki olan herkesin deli olduğudur. Çünkü neden tüm insanlar tek bir kalıp halinde yaşıyor? Neden herkes aynı giyiniyor? Neden herkes aynı şekilde kendine aynı şeyleri yapıyor? Herkes birbiriyle aynı. Farklı olan tek bir kişiyi hemen damgalıyorlar. Hemen. Bu da insanlığı tek düze yapıyor. O yüzden oradaki deliler oradan çıkmak zaten istemiyorlar. Ne kadar kaçmaya çalışsalar da istemiyorlar. Çünkü onlar için özgürlük or- orada, dışarıda değil. Onlar orada daha özgür. Kapalı olmalarına rağmen onlar orada daha özgür. En azından bir normları yok. En azından bir kuralları yok. Bir kalıpları yok. Herkes istediği gibi. Filmin en sonunda McMurphy'yi bir elektriğe bağlayıp tüm beyin fonksiyonlarını yok ediyorlar. Şef bunu görüyor, McMurphy'nin yanına gidiyor ve asıl özgürlüğün dışarıda değil ölümde olduğunu düşünüyor. Bu yüzden şef McMurphy'yi öldürüyor ve kendisi de hastaneden kaçıyor.